Deniz Ulaştırma ve İşletme Bölümü her türlü deniz ulaşımı yapabilecek, ithalat ihracat firmalarında etkin olarak görev alabilecek, deniz ulaşımı ile ilgili şirket veya tesisleri yönetebilecek meslek elemanları yetiştiren bir ön lisans programıdır. Bölümün iş imkanları ve çalışma olanakları arasında denizcilik ile ilgili tüm işletmelerde görev yapabilir. Limandan sorumlu meslek elemanı olarak çalışabilir. Broker yani müşteri işveren aracısı olarak görev yapabilir. Kira sorumlusu, operasyon sorumlusu, acenteci ve marina işletmecisi sorumlusu olarak çalışabilirler. Denizcilik müsteşarlığına bağlı teşkilatlara kadro açıldığı takdirde K P S S ile atanma şansları vardır. Bölüm mezunları tam olarak ne iş yaparlar? Gemilerle yapılan yük taşımacılığında yüklerin gemiye alınmasını ve gemiden indirilmesini sağlar. Alınan yükü limanlarda ilgililere teslim eder. Geminin seyrinde ve yönetiminde üzerine düşen görevleri yerine getirir. Gemiye alınan veya gemiden indirilen yüklerin kayıtlarını tutar.